Gel Yes be! Ne oluyor oğlum oyunu alamadım ya. Oyunun bozuldu oyunu. Ver müziği ver müziği ver. Müzik müzik dur. Dur müzik. Lan müziği versene piç. Hey! hey. Müzik kaldı yere bak. Lan bitsin müziğin ya. Oyunun bozuldu. Dur dur dur. Versene oğlum müziği. Tamam, güzel. Doğukan geri zekalı bak bu çocuk salak Kardeşim bir aptal Niye aptal çünkü beyni yok Beyin olduğunu düşünmüyorum bak gerçekten Bunu hiçbir doktor kanıtlayamaz bana Bana AVP solgun geldi tamam mı İtemi benim envanteri yollayacağım Bir bakalım ne oldu Doğukan gitmiş sitem vardı iptal etmiş Neden hesaba giremiyormuş Neden girememiş Sistem vardı kaldırmış ve 15 gün hesabım ban yedi. Ve benim AWP solgunum şu an kanda. Çok çok kötü durum ama. Sonra ben bunu öğrendim ya bu uyuyor ya. Kafa bir kodum bunun böyle seri seri iki tane. Baba! Baba! diye babamın yanına gittim. Sonra babam ikisi geldi. Bir ona bir ona çaktı hepsini indirdim aşağı. Sonra anam geldi. Anamı anladım karışma. Dedim ki 2 vs 1. Yer misin? Yer. İkisini indirdim aşağı. Ya insan kardeşini sever ama ben ne, ne bileyim ya. Sonra bana diyor abi ben sen beni seviyor mu? Adam bir tane ne

çok iyi. Bu videoda biraz sessiz olun da dinleyelim. Elva gibi be. Titreme geldi ha. Çok güzel çok güzel. Ay. Yavaşça yaklaşıyorum. <laughs> çok korktum. Aha. Haklıyız. Kazanacağız. Bunlar şey mi? Oyundaki bakları mı protesto ediyorlar? İşçiyiz. Haklıyız. Karıştırayım ortalığı? Ateş ediliyor. Ateş ediliyor. <laughs> <Hey, Musa takmadı gülüyor> Bir üstü Sizi önden salmaya karar verdik. Hey, <laughs> Buyurun. Sahne sizin. <laughs> Allah seni kahretmesin. Allah senin belanı vermesin. Bomba Ya Yo, lütfen buyurun. İnme indi ne oldu? Abone Ve kartı sana göstereceğim. Tamam. Ben görmeyeceğim kartı aslında. Aşağıda Şöyle monitör yok değil mi? Karta. Yok yok, hiçbir şey yok aşağıda. Şöyle bakabiliriz bakabilir miyiz karta? Baktık. Tamam, koydum. Ee, yayın delay'i geçence de söylerseniz memnun olurum. Hani gördü demesinler. Bekle, devesinler. dur geçmedi daha yayın delay'i. Bekle. Çok az kaldı. Yayından tekrar bakıyorum. Allah Allah. Kaç saniye delay var ya? <laughs> bir dakika hocam. Anca geliyor yani çünkü gördü derler. Yok girdi. Aynen yok, gördü. gördü derler. Gördü derler bunlar. Garanti alalım. Normalde geçmek üzere şu anda yayın dileyim. tam üstündesin. Ama bir 10 saniye daha garanti alalım bence. Okey. <laughs> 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 çocuğu sal sana. Dönebilirsin, dönebilirsin. <laughs> Allah böyle ben, ben de bu turu yapmadan duramıyorum anladın mı? Tamam kanka geçti yayın direğin. Biraz daha bekleyin gayri kapatacağım yani öyle söyleyeyim. <laughs> Tamam okey. Tam istedikleri şey zaten. Her gün gelip kavga mı ettiniz diyorlar ya. Ya şak şak. Ne var? Dur geliyorum. pardon. Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <gülüyor> <gülüyor> niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok. Kimse bir kahve getirsin. İki ay sonra yal et. Gelin buraya. Ne diyor? Yana bağırıyor bu. Tuğkan. E Efendim yenge. <gülüyor> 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 Yürü <laughs> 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 lan! Oğlum ayrıl ayrıl. Ayrıl lan! Ayrıl! Yürü git! Please, no. ha, öyle olursunuz işte koçum. Bana bakın. Herkes bu mahallede ayağını değil kalacak. Sokak kediğinin ağzınızın burnuna... Demezsiniz. <laughs> <laughs>

Ama başka şansım yoktu kanka. Çok ince atmam lazım. Ölecektim yoksa. Aynen. Böyle bir tık daha indiremiyorum lan. Neyse ben uzun boyluyum. Şöyle kolunu atıp ne kadar mutluyuz değil mi? Aşkım. Kurumuş boğazım. Bekliyor yol Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol alın onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Hey Siri. Bana bir espri yap. Köpek balıkları niye tuzlu suda yaşarlar? Çünkü karabiberli suda hapşırırlar. Senin ben ananı... <laughs> Söylediğim bütün sözleri geri alıyorum. Siri beş para etmez birisidir. <laughs> <Her şeyden. gülüyor> hey Siri bana bir espri yap. Dört fil bir arabaya nasıl sar? İkisi öne ikisi arkaya. Mizaj desem var. Hey Siri sıfır bölü sıfır kaç eder? Ne oldu? Bir dakika diyor. Yandı değil mi beynin amcık ya? Sıfır kurabiyen olduğunu ve onları sıfır arkadaşın arasında eşit olarak bölüştürdüğünü düşün. Kişi başına kaç kurabiye düşer? Saçma oldu değil mi? Üstelik kurabiyesi olmadığı için kurabiye canavarı üzgün. Arkadaşların da üzgün çünkü hiç arkadaşın yok. <laughs>